Ve ihtiyacım var arkadaşlar düşüncelerinize. Yumuşacık.
Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Ve ben bu durumdan gayet mutluyum.
Gülü seven dikenine katlanır. Bu benim gelinlik tacım.
Musakka.
Herkese selam tatlımlar. Şu anda annemlerdeyiz ve yeni bir video başlatıyorum. Çünkü bugün günlerden cumartesi. Pazartesini yetiştirirsem bu videoyu da atmayı düşünüyorum. Ve bu akşam annemlere yemeğe davetliyiz. Mangal falan yapacağız. Aynı zamanda da annemde künefe varmış. Daha böyle yeni taze künefe. Yapamıyorum diyor. Yani yapmamış tek başına olduğu için. Bugün onu yapalım dedik hatta. Ceviz kırıp künefe yapacağız. Bakalım nasıl yapacağız. Evde yapacağız yani. Burada şöyle hemen salatalarımızı yaptık. Birazcık daha gelecek şimdi tavuğumuz. Ben Yankı'ya tarhana çorbası yaptım annemlerde. Bu arada kolumda da maske.
Bu yeter mi?
Kıracağız ha bunları. Değil mi?
Kes kes.
Yok yok kırayım ya. Kesmekle uğraşamayız şimdi. Bugün bu hafta sonumu böyle vloglamak istedim sizlere. Diyoruz, ne diyoruz? Evdeyiz aslında, hiçbir yere gittiğimiz yok. Evet arkadaşlar, öncelikle bu birazcık katı yağdan tepsimin altına süreceğim. Şöyle öncelikle birazcık pekmez dökeceğim. Fırçam yok, o yüzden ellerimle daldım şu an. Şimdi elim biraz pekmezli ama hiç problem değil.
Koy kızım.
Şöyle erittiğim yağımı al anne bunu.
Al biraz daha.
Şimdi evde yalnız kaldım çünkü annem de aşağıya indi. Aşağıda yakıyorlar şu anda mangalımızı. Bu arada epey acıktım ve saatlerimiz de biraz gecikti. Ama anca. Abim falan daha işten gelmedi. Onu bekliyoruz. Ben de bir şeye değinmek istiyorum arkadaşlar. Ben saçlarımı boyatmak istiyorum. Ama hangi renge boyatacağımı tam olarak tahmin edemiyorum. Yani bir sarı alt tonu istiyorum aslında. Ama bu gri bir ton mu olur? Daha çok böyle ombre tarzı mı olur, sombre tarzı mı olur bilmiyorum. Aslında abim kuaför biliyorsunuz İsviçre'de.
Ona da soruyorum. Yani o çok güzel saçlar yapıyor. Instagram adresinde de zaten hepsi var. O kadar güzel renkler yapıyor ki burada öyle rengi tutturabilecek bir kuaför şu anda bilmiyorum. Abimin önerdiği birkaç yer var. Onlarla da daha gidip özellikle bizzat kendim konuşmam gerekiyor. Çünkü gördüğünüz gibi benim saçlarım bayağı kalın ve uzunlar. Yani bu saç bir gün sürer. Gerçekten bir gün sürebilir. Tamamen bir günümü alabilir. O yüzden bir kuaföre gidip güzel bir randevu ayarlayıp ve istediğim tonu göstermek istiyorum. Sizce nasıl olur? Böyle nasıl söyleyeyim? Arada ışıltılı ama birazcık gri tonlu bir saç istiyorum. Böyle yeşilimsi, grimsi. Ama bilmiyorum. Hatta size abimin adresini de bırakıyorum. Hemen şuraya Instagram adresini koyuyorum. Abimin adresinden de bakabilirsiniz. Orada bayağı güzel saç renkleri var. Hepsini abim yapıyor. Yani keşke burada olsa yani. Yabancıya gitmesem, kendi abim, öz abim yapsa saçlarımı. Ama kısmet yani, o artık orada. Birazcık da yani bana yakışacak bir saç istiyorum. Bilmiyorum, önerileriniz varsa, düşündüğünüz bana göre yakışacak falan dediğiniz bir Instagram adresinden bana da atabilirsiniz fotoğrafını. Nazlı sana bu renk bu ton yakışır falan diye. Ben kendi Instagram adresimi de koyuyorum hemen. Buraya, direkt şuraya Instagram adresimi koyuyorum. Hem abimin yaptığı saçlardan bakın, hem de bana yakıştıracak olduğunuz oradaki saçlardan da gönderebilirsiniz. Nazlı işte bu renk, bu ton diye. Çok istiyorum ve ihtiyacım var arkadaşlar düşüncelerinize. Kapıyı da açalım bakalım. Anne bir gelsene. Anne bunun şerbetini kaynatmamız gerekiyor. Bak bir.
Anne çok güzel olmuş ya.
İncecik.
Evet. Gördün mü?
Ama anne şu pekmezi dökmeseydik keşke.
Şey diyor ya, ekmek yeter mi kızım?
Yeter yeter. Vallahi. Anne bunun şerbetini kaynatmamız lazım. Şu tencereyi ver de hemen kaynatayım.
Ama şimdi aktarma hele dur.
Her şey hazır. Sadece yemeğimizi bekliyoruz. Korkuyorum buradan telefonla göstermiyorum. Gösteremiyorum bile aşağıyı. Çok yüksek çünkü ev. Arkadaşlar şimdi aşağıya ben iniyorum. Çünkü ekmek ve çatal istemişler. Onları indiriyorum. Bu annemlerin dairesi de ayrı. Abi! Abi! Tüh! Allah seni ne yapmasın. Ben çıktım, abim girememiş. Yasak ya girmesi bu taraftan. Ne yapıyorsunuz?
Demir arkadaşlar.
Hala pişiyor mu? Gençler çalışıyor arkadaşlar. <laughs> Işın da altını bulmuşlar, ne güzel.
Biz yukarıya çıktık, yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk bir güzel. Saçımda da ne var acaba? Şöyle parıldıyor. Karnımızı doyurduk arkadaşlar. Şimdi de çay faslına geçiyoruz. Annem mutfağı topluyor. Dayım da aynı zamanda yurt dışındaki ailemle görüşüyor. Nenem, dedem, teyzelerim, dayılarımın birçoğu. Yernelerimin iki tanesi yurt dışında. Anneannem, dedem yurt dışında. Yani bizim çoğu ailemiz, benim abim yurt dışında. Yani herkes yurt dışında. Türkiye'de olan işte daha az teyzelerim var. İki tane var burada da. Onlarla görüşüyorlar. Orada ses çok, o yüzden bu tarafa geçemiyorum. Öyle. Evet, şerbetimiz hazır. Bizler şimdi çıktık, evimize doğru gidiyoruz. Gel anneciğim. Saat 10.30 oldu mu, ne yaptı?
Yankı bak düşersin ya kafanı vurursun.
Bayağı da geç çıktık. Evet arkadaşlar, biz şimdi yukarıya çıktık artık. Ben Yankı'yı yatırdım hızlıca. Saatlerimiz 12'ye geliyor. Şimdi hemen yüzümü yıkayıp üzerimi değiştirip uyuyacağım. Yarın tekrar bu vloga kaldığımız yerden devam ederiz. Görüşürüz sabah. Bay bay. Şimdi herkese günaydın. Ben artık uyandım ve evi büyük bir şekilde temizlik bekliyor. Bugün Okan da evde ve evimizi hep beraber temizleyeceğiz. Şimdi öncelikle saçlarımı başlarımı toplayayım. Uyandık ve kahvaltımızı yaptık. Ben Yankı'yı uyuttum ve temizliğimize başlayacağız. Çamaşırlarım var makinede, onlar çıktı. Onları yıkayacağım. Yatak örtülerimi değiştireceğim. Evi vileda yapacağım. Okan balkonu yıkadı hatta az önce. Balkonun kapısını falan sildi. Öyle bugün bayağı bir temizlik bekliyor beni. Yankı da uyumuşken hızlıca yapıp bitirmek istiyorum. Şimdi yüzüme sadece bir krem süreceğim arkadaşlar. Cildime artık şu nemlendiriciyi kullanıyorum biliyorsunuz. Şöyle okuyayım. Sivilce karşıtı Neutrogena'nın. Ondan mı acaba bilmiyorum ama bakın yani eskisi kadar kızarıklığım ve böyle çok fazla aktif sivilcelerim yok. Ve ben bu durumdan gayet mutluyum. Yıkadıktan sonra kuruduğunu hissettiğim an hemen bu nemlendiriciyi sürüyorum. Çok ferahlatıyor böyle, nasıl söyleyeyim. Sanki mentollü bir şey kullanıyormuşum gibi bir his var. Şöyle kaşlarımı da düzelteyim. En azından ev hali de olsa karşınıza çok çirkin, bakımsız bir şekilde çıkmak istemem. Tamamız.
Artık bütün işlerim neredeyse bitti sayılır. Nevresim takımını değiştireceğim. Bir de vileden falan kaldı. Öyle küçük yerlerden tozlarım var. Onları alacağım. Hemen şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Mutfağımdayım çünkü baharat takımımı yerlerini değiştiriyorum. Göstereyim. Bunlar biliyorsunuz baharat takımım benim. Şu büyük olan boştaydı. Çayımı buna koyacağım. İşte buna kahvemi, buna şekerimi. Şu en küçüğüne de Türk kahvesini koymayı düşünüyorum. Zaten bunlar da diğer baharatlıklarımın olduğu küçükleri. Şöyle şuraya alayım. Bunların da bir standı var arkadaşlar. Şöyle bir standı var. Ve ben bunları biliyorsunuz böyle bu standta kullanıyorum. Hatta şöyle bunları yerleştireyim. Ne derler? Gülü seven dikenine katlanır. <laughs> Biliyorsunuz benim birçok ürünüm gold olduğu için çok zor siliniyor. Ama çok güzel. Çok da istediğim gibi seviyorum yani kullanmasını. Şimdi bunların arkadaşlar yeri zaten şu penceremin kenarı. Çünkü benim tezgahımın şurasında çok fazla bir yer yok. O yüzden mecbur bunları orada kullanıyorum. Şu büyükleri de dolapta kullanıyorum normalde. Ama bakalım burada bir yer bulursam bunları oraya koyarım. Şimdi şu büyüğe, bu bayağı büyük yalnız. Boyutunu görüyor musunuz? Şöyle. Bu bayağı büyük. Buna çayımı koyacağım. Bir de arkadaşlar bunların şöyle kapakları, bakın çeviriyorsunuz. Ve böyle. Kapaklı yani. Dışını silerken kapağını çıkartmak daha kolay. Şimdi bunu da kapağını çıkartacağım ve dökülüyor. Evet, hemen kahvemi alıp geldim. Bu yurt dışından gelen kahvelerim var arkadaşlar. Bunlar daha hiç açılmamış. Bunları bunlara koymak istiyorum. Birazcık da bunları deneyelim. Hem de kalsınlar.
Şimdi mutfakta işim bitti sayılır. Bu fazla olan kahvelerimi Okan şimdi tekrar yerine koysun. Şimdi arkadaşlar yeni bir yatak örtüm var. Onu beraber serelim istiyorum. Çok güzel. Daha hiç açmadım, kullanmadım. Onu sereceğim. Bir de size söylemek istediğim çok önemli bir konu var. Hemen onu söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi size söylemem gereken şeyi gösteriyorum. Biliyorsunuz fazla ürünlerimi gardırop hesabından satıyorum. Ve dün gardırop hesabına bunu koydum. Bu benim gelinlik tacım. Bakın. Şöyle bir modeli var. Çok güzel. Bu ürünü arkadaşlar ben gelinliğimi aldığım yerden almıştım. Tam olarak yarı fiyatına satıyorum gardırop hesabında. Çok ağır, çok güzel bir ürün. Tam bir gelin tacı değil mi? <laughs> Bunu gardırop hesabına hatta linkini aşağıya bırakırım. Yeni evlenecek olanlarınız varsa bunların gerçekten fiyatları çok yüksek. Benimkisi de çok güzeldi o sıra aldığımda. Taş işlemesi olarak bunların fiyatları gayet yüksek oluyor maalesef. Bunu satışa koydum. Alacak arkadaşlara şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir evlilik olsun. Benden de o evliliğe birazcık şans olsun isterim. Bir de ikinci olarak şu nikah tacım var. Şöyle ben böyle gözümün önüne takmıştım bunu. Yani fazla da kullanılmıyor bunlar. Bir kereliğine alınıyor ve bir kere kullanıyorsunuz. Kalanlar aslında büyük pişmanlık. Kiralayacaksın, yani her şeyini kiralayacaksın. Bunu da bir kereliğine alıyorsun. Yani nikah elbiseni bile bir kere giyiyorsun. Eğer çok böyle günlük bir elbise değilse. O yüzden bunu da satıyorum arkadaşlar. Buna henüz bir fiyat belirlemedim. Ama uygun bir fiyata satacağım yani bunda. Yine gardırop hesabını hatta biraz sonra yüklemesini yaparım. Siz bu videoyu izlediğinizde bunun ikisi de gardırop hesabında olur zaten. Şöyle modelini göstereyim. Belki buradan beğenen arkadaşlar da olur. Bu böyle nikah fotoğrafımı da hatta bulursam koyarım şuralara falan. Şöyle. Böyle takmıştım ben bunu. Çok güzel bir model ya. Allah'ım ne kadar güzel günlerimiz, ne kadar hızlı geçti yani. Öyle arkadaşlar. Bunun ikisini gardırop'tan satıyorum. Haberiniz olsun isterim.
Ve büyük çaba sonucu yatak örtümü serdim arkadaşlar. O kadar büyükmüş ki anlatamam. Yani normalde biliyorsunuz benim buralar kapanmıyor. Yatağım çok büyük falan diye hep şikayetçiydim. Tam kapattı. Bakar mısınız? Yani fena. Şurada da biraz potluk var. Okan'la anca düzeltebildik. Böyle bir battaniye setim var. Gördüğünüz gibi. Şuralarında böyle düğme detayları var bu arada bakın. Kenarda da görünüyor. Yatak örtümü de büyük bir çaba sonucu serdikten sonra sevgili eşim ve Okan bize yemek hazırlıyormuş. Hareketlere bakın. Merhaba demek ister misin aşkım?
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler. Ne hazırlıyorsun bugün bize?
Balcan musakkası.
Balcan.
Evet.
Ne dedin?
Bunu her kadın bilmez.
Bunu her kadın bilmezmiş arkadaşlar. Ben bilmiyorum, evet. Patlıcan musakka. Yani belki de yemişimdir ama hatırlamıyorum. Sen nereden öğrendin? Sen bir kadın olmadığın halde.
Sanayi lokantasında.
Sen eskiden sanayide mi çalışıyordun?
<laughs> Yok.
Ne yapıyordun?
Çalışmıyordum ama yemek yemeye gidiyordum sanayiye.
Ciddi mi?
Var mı?
Bir gün bizi de götürsene yankıyla. <laughs>
Olmaz.
Hani neden?
Hasta olursunuz pislikten.
<laughs> İnanmıyorum aşkım.
Ama lezzetli.
Pislik öyle deme aşkım, o kadar millet yiyor ya.
Gerçek ama lezzetli.
Temiz yapıyorlardır. Niye pislik yapsınlar?
Ya çok temiz olmasa da lezzetli yani.
Niye kirli olsun ki?
Belli zaten, her şey gözünün önünde yapılıyor.
Hadi canım.
Evet.
Sen ellerini yıkadın mı?
Hayır.
Aşkım.
O atmosferi yaşatacağım size bugün.
<laughs> 4 kere yıka hadi ben sayayım.
Tamam.
<laughs> Hadi hadi koş. Uğursuz.
Vallahi hiç bilmiyorum. Can bunlara yağ sıçratmazsın değil mi?
Yok.
Annemi arayayım, tarif mi isteyeyim?
Hı.
Tamam dur arayayım. Telefonum nerede, ver.
Bir harbi arasana.
Çocukluğunun yemeği.
Evet.
Bunlar da patlıcan musakka yiyorlarmış çocukken. Bilmiyorum, dur annemi arayalım. Annemden tarif alacağız arkadaşlar.
Ama ben söylemem. Ben burada olduğumu söylemem. Söylemez çünkü.
Zaten anne şimdi tarif sorunca annem Okan'ın düşürdüğünü biliyor. Sessiz ol aşkım.
Alo.
Ne yapıyorsun anne?
Ne yapayım, oturuyorum vallahi.
He, iyi, ne var ne yok.
İyilik güzellik.
İyi.
Televizyona bakıyor, oturuyor. Dur.
İyi. Anne ya şimdi biz bir yemek yapıyoruz da.
Ha.
Patlıcan musakka nasıl oluyor? Okan tarif istiyor.
Hmm. Anneciğim, eti suyunu mu koyacaksın, et mi kavuracaksın?
Et. Et.
Etsiz yapacakmışız.
Eti ne?
<laughs> Etsiz diyor anne, et mi oluyor? Can.
Olmaz öyle, o tadı olmaz Nazlı.
Niye etli yapmıyorsun?
Tamam, et tarifi versin.
Anne, etli tarifi versene sen bir. Ben çok merak ettim şu anda. Okan bir şeyler yapıyor.
Ya etsiz olunca tadı gelmez güzelim.
Etli ayrı. Etli ayrı biliyor musun?
En azından eti suyu varsa suyunu koy.
Tamam.
Anlat.
Etini kavuracaksın. Ya da soğanla şeyini, soğan, biber, salça, yağını kavuracaksın.
Tamam.
Tamam.
Ondan sonra şey koyacaksın. Patlıcanı koyacaksın, domatesi koyacaksın, nohudunu koyacaksın. Et varsa eti suyunu, et koyacaksın.
Anne doğru.
Üstüne kaynamış su koyacaksın.
Annem doğramaya geçti canım.
Sen doğrama mı yapıyorsun?
Sen ne musakka mı?
He he.
Musakka.
Musakka desene.
<laughs> Ne dedim ben? Patlıcan musakka dedim ben.
Ben de doğrama anladım.
Patlıcan musakka dedik anne.
Annem yağını soğanı biberini kavuruyorsun. Patlıcanı koyuyorsun içine sonra şeyi, domatesi kavuruyorsun böyle.
Acı yapacağım biraz.
Bu kadar mı?
He.
Ya bu Okan abartılmış da abartıyor ya. Ben bu çocukluğunun yemeğiymiş, sanayide yiyormuş da bu.
Ya bir tarif versin işte ya.
Aa, verdi canım tarifi.
Ne yapacağım?
Sonra beri kavurun dedi.
Tamam, sonra bunu mu atayım?
Evet öyle dedi.
Soğanı biberini yağını kavur, ondan sonra domates, patlıcanı da üstüne at, biraz
Hı.
Anne Nazlıcan hiç yememiş bu yemeği.
Anne biz bunu yedik mi?
He, valla ben o gün yaptım ya, sen
Ben hiç yapmadım. Yani biz hiç yedik mi?
He, yapıyorduk anneciğim, güzel oluyor. Ama
Öyle sana tarif sorasımız geldi de.
ay güzel olur o ya.
Tamam ben bunu yemişim de hatırlamıyorum yani ben. Ben dedim musakka ne yok diyorum. Normalde sana aşkım patlıcan kavurması.
Ne?
Musakka
Patlıcan kavurması bu bildiğin.
Tamam.
Domates.
O patates yahnisi.
Hadi öptüm anne, hadi görüşürüz, bay bay. Canım annem biliyormuş, ben bilmiyorum işte diyorum ya.
Sen bilmiyorsun canım. Evet.
Ben bilmiyorum arkadaşlar ama bu çok basit bir yemekmiş yani.
Basit mi?
Yani şey gibi bu patlıcan, domates, biber bildiğin doğramanın böyle şey hali.
Canım burada önemli olan
Canım çok da basit yani musakka.
el lezzeti.
Musakka deyince böyle bir kıymalı böyle bir şey.
Ya sana patlıcan musakka yap dedim, ben bilmiyorum. O da ayrı, o fırında var, onu yapsan ya.
Yaparım ben. Karnıyarık.
Fırında musakka yap kızım. O fırında, etli kıymalı.
Tamam. Tamam.
Evet. İşte asıl sır burada.
Sır veriyormuş.
Bunu herkes bilmez.
Her kadın bilmez dedi aşkım, o kadar basit bir şey ki yani abartıyorsun ya. Neyse Okan'ı 3 uğurla. 3 uğurla. 3 evet uğurluyorum. Ve oturuyorum arkadaşlar. Birazcık kendi kendime dinleneyim ya. Çok yoruldum ben bugün. Şimdi sıcak ekmek almaya gidiyoruz. Okan, Yankı ve <laughs>
<laughs> Yankı böyle yürü hadi.
ben. Yankı Okan'ı taklit ediyor şu anda.
Hop güm. Oğlum bir düşük kolumu tutacağım, ben bayılırım.
Ay çocuğun kolunu çıkarttı, gördünüz mü?
Yankı da böyle.
<laughs>
Düşer. Yankı böyle yap. Yankı baba gibi yürü. Yankı.